Herkese selamlar. Pratik, kolay hazırlayabileceğiniz lezzetli fırında kabak tarifimle sizlerleyim. Hadi görelim hep birlikte nasıl hazırlamışım. Tarifimde yaklaşık bir kilo dört yüz gram gelen beş adet kabak kullandım. Kabaklarımı yıkayıp kuruladım. Ben soymayı tercih etmedim. Çatalla bu şekilde bir yöntem uyguladım. Siz dilerseniz soyarak da kullanabilirsiniz. üç tane uzun dilim elde ediyorum ilk önce. Sonra parmak şeklinde doğruyorum kabaklarımı. Fırın tepsimi aldım. Pişirme kağıdımı yerleştirdim. Doğranmış kabaklarım geldi hemen. Üzerine dolu dolu dört yemek kaşığı mısır unu, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kuru nane ilave ediyorum. İnce rendelemiş olduğum bir kase kaşar peyniri ekledim. Karıştırıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecede kontrollü bir şekilde otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Ben sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim için kabaklarım pişerken onu hazırladım. Sizce de harika görünmüyor mu? Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.